Müge Anlı bu bir mucize dedi. Çünkü beş yıldır komada olan bir kadın uyanmıştı. Ve uyanır uyanmaz söylediği ilk kelime, o kelimenin seçimi, o anın duygusallığı. Stüdyodaki herkes ağladı. İzleyiciler ağladı. Müge Anlı bile gözyaşlarını tutamadı. Bu mucize hikayenin sonunu kaçırmayın. Videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Çünkü yaşananlar hepinizi ağlatacak. O sabah Müge Anlı'nın stüdyosuna iki küçük kız geldi. Ayşe on yaşındaydı, Elif sekiz yaşındaydı. İkisi de başörtülüydü, basit çocuk kıyafetleri giymişlerdi. Ellerinde bir fotoğraf vardı. Eski bir fotoğraf, bir kadının fotoğrafı, anneleri Zeynep'in fotoğrafı. "Gel bakalım kızlarım, gelin, oturun şöyle rahat olun" dedi Müge Anlı, o tanıdık renkli blazer'ıyla, o sıcak sesiyle. İki kızın ellerinden tuttu, yavaşça koltuğa oturttu. "Bebeğim benim, siz nasılsınız? Çayınızı için de rahat edin." Ayşe, büyük kız, başını kaldırdı. Gözleri doluydu. "İyiyiz abla, Allah razı olsun. Sadece çok heyecanlıyız çünkü, çünkü annemiz uyandı." Müge Anlı ona baktı. O bakış, o ünlü Müge Anlı bakışı bir şeyin özel olduğunu anlamıştı. "Dur bakalım, dur bakalım. Anneniz mi uyandı, nasıl yani?" Elif küçük kız ağlamaya başladı. "Abla, annemiz beş yıldır komadaydı. Ben üç yaşındayken komaya girdi. Ayşe abla beş yaşındaydı. Biz onu hiç hatırlamıyorduk." Stüdyoda bir sessizlik oldu. İzleyiciler kızları dinlemeye başladı. Kimisi mendil çıkarmıştı çoktan. Müge Anlı öne eğildi. Sesi yumuşamıştı. "Bebeğim benim, beş yıl mı? Beş yıl komadaymış anneniz." "Evet abla" dedi Ayşe. iki bin yirmi yılında trafik kazası geçirdi. Biz çok küçüktük. Babamız bizi tek başına büyüttü. Her gün hastaneye gittik. Anneme uyan dedik ama uyanmadı. Beş yıl geçti. Müge Anlı'nın gözleri doldu. "Ya bebeğim, siz nasıl dayandınız bu kadar yıl?" "Bilmiyoruz abla. Babamız anneniz uyanacak dedi hep. Biz de inandık, her gün dua ettik." İşte tam o sırada stüdyonun kapısı açıldı. İçeri bir adam girdi. Orta yaşlı bir adamdı. Yorgun görünüyordu ama yüzünde bir mutluluk vardı. Basit bir gömlek giymişti. Sade bir Türk babası görünümündeydi. Ben, ben kızların babası Mehmet'im" dedi. "İzin verirseniz ben de anlatmak istiyorum." Müge Anlı ayağa kalktı. "Buyurun, buyurun, gelin oturun. Siz Zeynep Hanım'ın eşisiniz öyle mi?"
Evet abla, ben Zeynep'in eşiyim. on beş yıllık evliyiz. beş yıl önce o korkunç kazada eşim komaya girdi. Müge Anlı ona baktı. Adamın yüzünde yılların yorgunluğu vardı. Bak şimdi Mehmet Bey, anlat bize. Ne oldu? Nasıl bir kazaydı? Mehmet derin bir nefes aldı. iki bin yirmi yılıydı. Zeynep market alışverişine gitmişti. Yolda bir araç çarptı ona. Çok ağır yaralandı. Hastaneye kaldırdılar, ameliyatlar oldu. Ama, ama uyudu. Komaya girdi. Doktorlar ne dedi? Abla, doktorlar uyanma ihtimali çok düşük dediler. Belki hiç uyanmaz dediler. Ama ben inanmadım. Zeynep güçlü bir kadındı, mücadeleciydi. Müge Anlı masaya hafifçe vurdu. Helal olsun sana, işte bu, işte eş olmak bu. Beş yıl bekledin. Evet abla, beş yıl her gün hastaneye gittim. Sabah işe gitmeden önce uğradım. Akşam işten çıkınca uğradım. Kızları da götürdüm. Annenizi görün dedim. Ama kızlar onu hatırlamıyordu ki. Ayşe araya girdi. Ben annemizi hatırlamıyordum abla. Çok küçüktüm. Sadece fotoğraflardan biliyordum. Elif hiç hatırlamıyor. Elif ağlıyordu. Ben üç yaşındayken oldu. Hiçbir anım yok. Ama babam hep annemden bahsetti. Çok güzel bir kadın dedi. Sizi çok seviyor dedi. Müge Anlı'nın gözyaşları aktı. Allah Allah Allah. Yok yok yok. Dayanamıyorum ben buna. Çocuklar annesiz büyümüş. Evet abla dedi Mehmet. Ama ben onlara hem anne hem baba olmaya çalıştım. Yemek yaptım, okula hazırladım, ödevlerine baktım. Zordu ama yaptım. Müge Anlı ayağa kalktı. Mehmet'in elini tuttu. Helal olsun sana oğlum, helal olsun. Sen gerçek bir babasın, gerçek bir eşsin. İzleyiciler alkışlamaya başladı. Kimisi maşallah diyordu, kimisi ağlıyordu. Peki şimdi, dedi Müge Anlı yerine oturarak. Anlatın bana, Zeynep Hanım nasıl uyandı, ne oldu? Mehmet gülümsedi. İlk defa gülümsüyordu. Abla, üç gün önce hastanede öyle normal bir gündü. Ben kızlarla gitmiştik. Zeynep'in yanına oturmuştuk. Ayşe annesine kitap okuyordu. Kitap mı okuyordu? Evet abla. Doktor konuşun onunla, ses duyuyor olabilir demişti. Biz de hep konuştuk. Ayşe o gün bir masal okuyordu. Ayşe başını salladı. Evet abla, kırmızı başlıklı kız masalını okuyordum annem için. Ve işte tam o sırada Mehmet'in sesi titremeye başladı. Zeynep'in parmağı kıpırdadı. Stüdyo sessizliğe büründü. Müge Anlı öne eğildi. Parmağımı kıpırdadı. Evet abla, ilk başta görmedim ama Ayşe gördü. Baba bak dedi. Baktım, Zeynep'in eli kıpırdıyordu. Hayda.
Müge Anlı yerinden fırladı. Yok yok yok, vallahi inanamıyorum. Beş yıl sonra kıpırdadı mı? Evet abla. Doktorları çağırdık, koştular, muayene ettiler ve ve Zeynep gözlerini açtı. Müge Anlı ellerini yüzüne götürdü. Ya Rabbim ya! Beş yıl sonra uyandı mı? Uyandı abla. Gözlerini yavaşça açtı, etrafına baktı, bizi gördü. Bakın dedi. Ben yıllardır bu işi yapıyorum, nice hikayeler dinledim ama bu, bu başka, bu bir mucize. Zeynep Hanım beş yıl uyudu. Beş yıl kızları büyüdü, eşi bekledi ve o uyandı. Neden uyandı? Çünkü seviyordu, çünkü kızlarını seviyordu, çünkü ailesi onu bekliyordu. İzleyiciler ayakta alkışlıyordu ve ilk kelimesi Müge Anlı durdu. Gözyaşlarını sildi. İlk kelimesi kızlarım oldu. Beş yıl sonra uyandı ve ilk düşündüğü şey çocuklarıydı. İşte annelik bu, işte sevgi bu. Mehmet ayağa kalktı. Müge abla, ben size çok teşekkür ederim. Zeynep de teşekkür ediyor. Siz olmasaydınız, sizin sesiniz olmasaydınız belki Zeynep dönmeyecekti. Git başımdan git, dedi Müge Anlı ağlayarak gülerek. Ben ne yaptım ki? Zeynep kendi döndü. O güçlüydü, o mücadelediydi. Ben sadece, sadece bir ses oldum. Ayşe ve Elif Müge Anlı'ya sarıldılar. Abla, biz sizi çok seviyoruz. Annemiz de sizi seviyor. Siz bizim ailemizin bir parçası oldunuz. Müge Anlı iki kızı da sımsıkı sardı. Ben de sizi seviyorum bebeğim. Ve annenize söyleyin, onu çok sevdiğimi söyleyin. O kahraman bir kadın, gerçek bir anne. İki hafta sonra Zeynep hastaneden taburcu oldu. Evde ailesiyle birlikte olacaktı. Mehmet Müge Anlı'yı aradı. Abla, Zeynep eve geliyor. Siz de gelir misiniz? Müge Anlı gitti. Evde Zeynep tekerlekli sandalyede oturuyordu. Zayıflamıştı ama gözleri parlıyordu. Yanında Ayşe ve Elif vardı. Müge abla, dedi Zeynep zayıf bir sesle. Teşekkür ederim. Sizin sesiniz beni geri getirdi. Müge Anlı yanına çöktü, elini tuttu. Sen kendin geldin ablacığım, sen çok güçlüsün. Kızların için döndün. Evet, kızlarım için. Onlar büyümüş, ben onları görmek zorundaydım. Ve gördün ve şimdi onlarla birliktesin. Zeynep gülümsedi. Evet ve bir daha asla onlardan ayrılmayacağım. Müge Anlı iki kızı da yanına çağırdı. Dört kadın birlikte sarıldılar. Bu bir aile, dedi Müge Anlı. Güçlü bir aile. Beş yıl ayrı kaldınız ama sevginiz hiç bitmedi. Ve şimdi tekrar birliktesiniz. Bakın dedi. Ben yıllardır bu işi yapıyorum. Nice hikayeler dinledim ama bu, bu başka. Bu bir mucize. Zeynep Hanım beş yıl uyudu.
Beş yıl kızları büyüdü, eşi bekledi ve o uyandı. Neden uyandı? Çünkü seviyordu. Çünkü kızlarını seviyordu. Çünkü ailesi onu bekliyordu. İzleyiciler ayakta alkışlıyordu. Ve ilk kelimesi Müge Anlı durdu. Gözyaşlarını sildi. İlk kelimesi kızlarım oldu. Beş yıl sonra uyandı ve ilk düşündüğü şey çocuklarıydı. İşte annelik bu, işte sevgi bu. Mehmet ayağa kalktı. Müge abla, ben size çok teşekkür ederim. Zeynep de teşekkür ediyor. Siz olmasaydınız, sizin sesiniz olmasaydınız belki Zeynep dönmeyecekti. Git başımdan git, dedi Müge Anlı ağlayarak gülerek. Ben ne yaptım ki? Zeynep kendi döndü. O güçlüydü, o mücadelediydi. Ben sadece, sadece bir ses oldum. Ayşe ve Elif Müge Anlı'ya sarıldılar. Abla, biz sizi çok seviyoruz. Annemiz de sizi seviyor. Siz bizim ailemizin bir parçası oldunuz. Müge Anlı iki kızı da sımsıkı sardı. Ben de sizi seviyorum bebeğim. Ve annenize söyleyin, onu çok sevdiğimi söyleyin. O kahraman bir kadın, gerçek bir anne. İki hafta sonra Zeynep hastaneden taburcu oldu. Evde ailesiyle birlikte olacaktı. Mehmet Müge Anlı'yı aradı. Abla, Zeynep eve geliyor. Siz de gelir misiniz? Müge Anlı gitti. Evde Zeynep tekerlekli sandalyede oturuyordu. Zayıflamıştı ama gözleri parlıyordu. Yanında Ayşe ve Elif vardı. Müge abla, dedi Zeynep zayıf bir sesle. Teşekkür ederim. Sizin sesiniz beni geri getirdi. Müge Anlı yanına çöktü, elini tuttu. Sen kendin geldin ablacığım, sen çok güçlüsün. Kızların için döndün. Evet, kızlarım için. Onlar büyümüş, ben onları görmek zorundaydım. Ve gördün ve şimdi onlarla birliktesin. Zeynep gülümsedi. Evet ve bir daha asla onlardan ayrılmayacağım. Müge Anlı iki kızı da yanına çağırdı. Dört kadın birlikte sarıldılar. Bu bir aile, dedi Müge Anlı. Güçlü bir aile. Beş yıl ayrı kaldınız ama sevginiz hiç bitmedi. Ve şimdi tekrar birliktesiniz.